Allah'tan gayri bir otorite ihdas etmek veya otoriteyi biz insanın toplumsal hayatı için gerekli olan otoriteden Allah'ı felsefi anlamda teklesek bile, birlesek bile Allah'ı dışladığımız andan itibaren tabiat boşluk kabul etmez. Biz bir otoriteye muhtacız ve beşeri otoriteler ihdas ediyoruz. Her beşeri otorite kendi cinsinden olan bizlere zulmetmektedir. Varsayalım ki kendi tarafımızdan atadığımız beşeri otorite adil de davrandı. Bu da mümkündür. Burada da yine iki tane sakınca var. Bir, biz yaratılış itibariyle bağımsızlığına düşkün, özgürlüğüne düşkün varlıklar olarak yaratıldık. Bizim hem cinsimizden birinin bize otorite etmesi, bizim üzerimizde hakim olması, bizim onurumuzun elden gitmesi demektir. Adil bile davransa, değil mi ki o benim cinsimden biridir? Niye benim üzerimde otorite sahibi oluyor? Ben onun üzerinde otorite sahibi olayım. İnsanın çatışmasının psikolojik arka taraflarıdır bunlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. İkincisi, bizim atadığımız otorite adil bile olsa doğuracağı ikinci sakınca, biz dünyayı bu dünyadan ibaret bilirsek adil bir otoriteyle mutlu bir hayat yaşamış olabiliriz. Fakat biz biliyoruz ki bütün bu alem ve biz insan cinsi bir gün toprak olmak üzere yaratılmış kadar değersiz bir şey olamaz. Yapıp ettiklerimizin karşılığının verileceği ebedi bir aleme muhtacız. Adil, beşeri bir otorite bize dünya mutluluğunu tekeffül etse de bizim ahiretimizi göz ardı edecektir.